Sevgili gençler, polinom konusunun ikinci videosuyla birlikteyiz. Gene e, ben anlatmadan durdurup soruları çözebilirsiniz. Zincir sorusu ismini taktım. İki tane soru, birbirine benzer sorular. Nasıl yaparız? Şimdi ortada polinomun kendisi yok. Peki ne istiyor bizden? P bir ikiymiş. Sadece onu vermiş. O zaman diyor P on kaçtır? Şimdi burada ya bir karşılaştırma veriyor. Yani ne bileyim bir kilo portakal beş liraysa on kilosu kaç para gibi. Yani fakat çok da belli olmayan şekilde veriyor. Nasıl? Şimdi gençler P bir iki ise şu ifadede, şurada önümüzde bir tane ifade var. Polinomun kendisi yok. Birbiriyle ilişkili bir ifade var. Ne yapacağım? P biri şurada elde etmeye çalışsam buraya eksi iki koymam gerekir. Dikkat! P bire ulaşmaya çalışıyorum. Buraya eksi iki koysam P bir olur. Tamam ama buraya da eksi iki koymak zorunda kalırım. P eksi iki. P eksi iki işime yaramaz. Neden? Şimdi şurayı P bir yapalım, onu söyleyeceğim. Şurayı P bir yapalım. Yani x'e bir koyayım. Yani ya burayı bire ya burayı bire ayarlamaya çalışıyoruz. Burayı ayarladık, olmadı. Burayı ayarlayalım. P bir. X'e bir koyuyorum. Tamam. Buraya da bir koymak zorundayım. Ne oldu? P dört. Hocam P dört de yok ortalıkta. O da lazım değil. Lazım. Ben bir vererek P dörde ulaştım. Gittiğim yer neresi? Nereye doğru gideceğim ben? Ona doğru. Doğru yolda mıyım? Evet. P dördü buldum. Sonra P dörtten başka bir şey P'yi bulacağım. Sonra P ona geçeceğiz. Ama biraz önce burayı bir yaptığımız, yapmaya çalıştığımızda P eksi iki bulmuştuk burayı. Orada aşağı gidiyorsun. P ona ulaşamazsın. Peki. X yerine bir koy. P dört eşittir. İşlemlerin bazılarını yazmadan hemen hızlı yapacağız. iki P bir iki P bir iki çarpı P bir artı bir koyuyoruz. üç eksi beş. Tabii ki bunu düzenleyelim. Düzenledikten sonra şuraya yazacağım. P dört eşittir. P bir iki idi. iki kere iki dört. üç daha yedi. yedi eksi beş iki. yedi eksi beş iki. <clears throat> Şimdi P dörde ulaştığıma göre demek ki şimdi dört koyacağım.
dört koyuyorum. Bütün x gördüğünüz yerlere dört koyuyorsunuz. P yedi eşittir. iki tane P dört. dört koyuyoruz. Bütün x'lere dikkat edin. Artı on iki, üç, dört, on iki eksi beş. Bunun düzenlenmiş halini de gene aşağıya yazacağım. P yedi, P yedi eşittir. P dört biraz önce bulduk. iki idi. iki kere iki dört. on iki daha on altı. beş çıkar on bir. P yedi on birmiş. Şimdi de yedi koyacağımı anladık herhalde. Fark etmişsinizdir. yedi koyunca da bakın üçer üçer artıyor. birden dördü buldum. dörtten yediyi buldum. yediden de onu bulacağım şimdi. Öyle görünüyor. X gördüğümüz her yere yedi yazıyoruz. P on eşittir. iki tane P yedi. P yedi, yedi yazarken zorlanıyorum nedense. iki tane P yedi artı ne koyuyorduk? yedi koyuyorduk. Unutmayalım. üç, yedi, yirmi bir eksi beş. İşlemin sonucunu buraya yazalım. P on eşittir. P on eşittir. P yedi biraz önceki e, ilişkiden on bir bulmuştuk. iki tane on bir yirmi iki. yirmi bir daha kırk üç. beş çıkarırsam otuz sekiz. P on bu şekilde bulmuş olursunuz. İkinci yaptığımız ikinci soruya gelelim. Benziyor ama biraz farklılıklar var bu iki soru arasında. Şimdi gençler P on iki eksi P iki istiyor bizden. Öncelikle ne istendiğini, ne yapılmak istendiğini bulalım. P on iki pozitif olan taraf, P iki çıkarılacak. Burada da bir çıkarma işlemi var. O zaman burada ikiyi, burada on ikiyi ayarlamaya çalışacağım. Ama tek hamlede olmayacak. Birkaç hamlede. iki vererek ya da on iki vererek başlayabiliriz. Hiç fark etmez. on iki vererek derken nasıl? on iki verirsen burası on dört oluyor. Dikkat. Buraya on iki verirsen burası on dört oluyor. İstemediğin yere gidiyor. O zaman on ikiden başlamayalım. Başlanır da hadi o kafamızı karıştırmasın. ikiden başlayalım. iki koyayım. Ne, neye ulaşırım buraya iki koyarsam? P dörde. Aa, doğru yolda mıyım? Evet, on ikiye doğru gidiyorum. ikiden on ikiye giderken değil mi? dörtten geçersiniz. Peki x yerine iki koy. X yerine iki koy. Bu bakış açınıza göre bu sorudan kolay ya da zor olabilir. Bence bu soru daha kolay. Doğru düşünürseniz daha kolay ama hmm, yöntemi bulamazsanız imkansız. iki koyuyoruz şimdi. P dört eksi P iki. X gördüğümüz her yere iki koyuyoruz şu anda. P dört eksi P iki. iki kere iki dört, üç daha yedi. Şimdi ne yapacağım? dörde atladığımıza göre tabii ki dört koyacağız.
X eşittir dört koy. dört koyarsanız bütün x gördüğünüz yerlere P altıya ulaşırsınız. Aa, ikişer ikişer gidiyoruz on ikiye kadar. Hızlandıralım. P altı eksi P dört. dört koyuyorduk. iki, dört, sekiz, on bir. E, altı koy. P sekiz eksi P altı eşittir. altı koyuyorduk. iki, altı, on iki, on beş. Tabii ki burada çok uzun P on iki değil de P yetmiş iki falan da sorulur gençler. Tek tek o zaman yazarak yapamazsın. Sınav süresi biter. yetmiş iki hatta yedi yüz yirmi sorar. Yani uzun da sorar. Onu yapalım istersen sonunda. O zaman tek tek yazmaktan başka bir yöntem söyle hocam bize. Söylüyorum. Şimdi x sekiz koyuyorum. P on eksi P sekiz olacak tabii ki. Eşittir. Burası dikkat ettiyseniz dörder dörder artıyor. Hiç işlem yapmıyorum. on dokuz yazıyorum. Yazabilir miyim? Yazarız. Peki. Son olarak x eşittir on koyalım. P on iki eksi P on eşittir. on koyunca da zaten burası dörder dörder gidiyordu. yirmi üç. Şimdi bunu ne yapacağız? Bakın. Bir şeyi fark etmişsinizdir. Dikkatlice bakarsınız. Bu artı P dört, bu eksi P dört. Bunları toplayınca tamamen alt alta toplayınca artı P dört eksi P dördü götürür, sıfır olur. Artı P altı eksi P altıyı, bu da bunu, bu da bunu götürür. En son karşımıza bir P on iki kalır. Bunu götürecek kimse yoktu. Bir de en üstteki P iki kaldı. Sadece bu ikisi kaldı elimizde. Eşittir. Bunları toplarsınız. Geri kalanını rahatlıkla yapabilirsiniz. otuz, altmış, yetmiş beş oluyor sanırım. Soru bu. yetmiş beş oluyor. Peki tek tek yazamayacağımız şekilde daha uzun sorulur muydu? Tabii ki farklı bir soru adı altında sorulabilir. Atıyorum. Ee, P yirmi sorulsun. Hani daha zor ulaşabileceğimiz bir yer sorulsun. Mesela. O zaman ne yapacağız? Bunları tabii ki tek tek yazmayacaksınız. Şu gidişatı sorunun bir iki satırını yazarak anlayınca mesela P yirmi eksi P iki kalacak. Peki yirmiye kadar daha kaç tane daha var burada? on ikiden sonra on dört, on altı, on sekiz, yirmi. dört tane daha sayı yazacağım. Yani şuradan dört, dört daha, dört fazla olarak dört tane daha sayı yazacağım. Kim onlar? Ee, yirmi üçten sonra yirmi yedi, otuz bir, otuz beş ve otuz dokuz da eklenecek şunlara. Cevabımız öyle çıkacak. P yirmi eksi P iki sorulsaydı.
yetmiş beşin üstüne şunları da eklerseniz cevabı bulursunuz. Peki. Şimdi polinom, sevgili gençler, polinom bölme üçüncü videoyla beraberiz. Polinomda bölmeye başlayacağız. Toplama çıkarma işlemleri pek yapmadım. Çok basit onlar. Rahatlıkla toplayıp çıkarabileceğinizi ta ortaokuldan beri biliyorsunuz. O yüzden polinom bölmeyi yapacağız şimdi. Öncelikle ortaokul bilgilerinden bir bölme işlemindeki şeylere bakalım. Bu bölünen, bu bölen, bölüm, kalan. Burada bizim iki tane özelliğimiz vardı. Bir, kalan her zaman bölenden küçük olur. Du, normal sayılarda. Peki polinomda ne olacak hocam? Kalan bölenden daha düşük dereceli olacak. Buraya değer yazıyorum. Onu anlarsınız. Daha küçük bir dereceye sahip olacak. Kalan bölenden daha küçük bir dereceye sahip olacak. Başka ne var? Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Bu zaten her zaman geçerli olan bir şey. Peki bölelim. Bölerken ne yapacağız gençler? En yüksek dereceli terimi alıyorum. Bölende de en yüksek dereceli terimi alıyorum. Ve bunu buna bölüyoruz. Nerede? Zihinden yaparız bunu genelde. Ama yazalım ilk şeyde. iki x küpü x'e bölerseniz iki x kare olduğunu görürsünüz. Üstleri çıkarıyorum. Ve bölüm yerine bunu yazarak başlıyoruz. Sonra, sonra şunu yapacaksınız. Bunu hem bununla hem bununla. Hatırlayın ilkokul bölmesini. sekiz yüz yetmiş beşi öğretmeniniz yirmi beşe böldürürken ne yapıyorsunuz? seksen yedinin içinde yirmi beş üç defa var dedikten sonra bunu çarpıyorsunuz. Hem birler basamağını hem onlar basamağını çarparak şunun altına yazarak devam ediyordunuz, hatırlayın. yetmiş beş çıkarıyorsunuz, on iki falan. İlkokulda böyle yapıyorduk. Şimdi iki x kareyi yazdınız. Tabii ki hem bu terimle hem bu terimle çarparak şuraya yazacaksınız. iki x kareyi bir x ile çarpınca iki x küp. Zaten bunun aynısına ulaşmak zorundasın. Yoksa gidemezsin, yanlış olur. iki x kareyi eksi iki ile çarparsanız eksi dört x kare. Ne yapacağız bunları? Çıkaracağız. İlkokuldaki gibi. Aynı. Çıkarırken işlem hatası sıkça yapılır. Yapmamak için şunu yaparsınız. Bu artıysa eksi yap, bu eksi ise artı yap, topla.
Yani bir şeyden bir şey çıkarmakla zıttını toplamak aynı şeydir biliyorsunuz. Yani nasıl? Onu mavi bir kalemle yapmaya çalışayım. Yani burayı toplama çıkarma değil de toplama yapıp bunu eksi bunu artıymış gibi düşünebilirsiniz. Ya da zihinden belli bir seviyenin üstündeyseniz zihinden yaparsınız zaten. İlkini ben bu yöntemle yapayım. Sonrakiler zihinden gideceğiz. iki x küp eksi iki x küp toplarsam tabii ki sıfır. Bunun sıfır olması lazım. Bölmeye devam edebilmeniz, bölmenin ilerlemesi için bunun mecbur. beş x kare artı dört x kare daha toplarsam dokuz x kare. Yazdıktan sonra öbürlerini de onun yanına indiriyoruz. altı x artı on. Herkese indirdik. Burada tekrar başa dönmüş olduk. Tekrar böleceğiz. dokuz x karenin içinde bir x. dokuz x tane vardır. Çarpıyoruz. dokuz x kare tam altına. Eksi on sekiz x. Dikkat. Çıkarıyorum. dokuz x kareden dokuz x kare çıkınca zaten sıfır olur. Bunu eksi çıkarıyorum eksiliği. Topluyorum artılıyı zıttını diye düşünürseniz bunun yirmi dört x pozitif yirmi dört x olduğunu görürsünüz. Artı on. Bölmeye devam ediyoruz. yirmi dört x'in içinde x kaç tane var? yirmi dört defa var tabii ki. Bölmenin sonuna geldiğimizi fark etmişsinizdir zaten. yirmi dört x çarpıyoruz. Şurada yazdığım şeyle şunların ikisini de her defasında çarpacaksınız. yirmi dört x eksi kırk sekiz. Çıkarıyoruz gene. yirmi dört x'ten yirmi dört x çıkınca sıfır. Eksi eksi kırk sekiz artı olacak. elli sekiz. Buradaki A, B, C, K şeklinde bu polinomu yazarsak, uzun uzun uzatmadan yazacağım. Buna P diyelim ve uzat orayı yazmaktan kurtulalım. P eşittir x eksi iki çarpı iki x kare artı dokuz x artı yirmi dört artı elli sekiz. Bakın P yani A bölünen, bölünen sayı, bölen B ilkokuldaki, bölüm C. Bunlar B, C değişir istersen K, L yaz, X, Y yaz fark etmez. Bölüm artı kalan. Peki böl diyorsa böyle yapacağız. Eğer sana bölüm soruyorsa bunu böyle yapacaksın. Ama eğer sadece kalan sorsaydı. Dikkat. Polinom aynı polinom. Dikkat. Aynı polinomu yazdı ve sana dedi ki x eksi iki ile gene x eksi iki bak aynı. Bölüp bölümü bul demiyor sana. Sadece şunu istiyor. O zaman bunu hep baştan yapmak zorunda mıyım? Hayır. Sadece kalan sorulursa farklı bir yöntemimiz var. Şu işlemlerin hiçbirini yapmayacaksınız. Nasıl? Hemen bunu sıfıra eşitliyorsun.
X eşittir iki buluyorsun. Bu ikiyi götürüp polinomda x gördüğün yerlere yazıyorsun. P iki eşittir. iki yazıyorum. Hızlandıracağım. ikinin küpü sekiz çarpı iki on altı. iki koyuyor. Bütün x gördüğünüz yerlere bu ikiyi yazacaksınız. ikinin karesi dört. dört kere beş yirmi. iki çarpı altı on iki. Artı on. Bunları toplarsanız gençler elli sekiz görürsünüz. Buradan ne sonuca ulaşıyoruz? Eğer böl, bana bölüm lazım, şurası lazım diyorsa böleceksiniz. Başka çaresi yok. Ama sadece kalan soruyorsa bu işlemler anlamsızdır, gereksizdir. Bunu sıfıra eşitleyip sanki denklem çözüyormuş gibi götürüp yerine yazıyoruz. Yaptığımız işlem bu. Polinom bölmesi bu şekilde. Gene bir bölme daha. Bunu da yapalım beraber. Gençler. Tabii durdurup gene kendiniz önce çözebilirsiniz. dört x beş x kare bölersek dört. Öyle bir şey yazayım ki zihinden yapmaya çalışalım. X kare ile çarpınca x beş olsun. Tabii ki x küp. Sadece bu ikisini dikkat ederek başlıyoruz. Çarpalım. dört x küple x kareyi çarparsanız dört x üssü beş. Bununla çarpmayı sakın unutmayın. Eksi dört x küp. Şöyle. dört x küple eksi biri çarptım. Çıkarıyorum. Tabii ki bunlar gidiyor. Bunu eksi artı gibi düşünüp toplarsam eksi bir x küp artı altı x kare eksi iki x eksi üç. Yazdım. Şimdi devam ediyoruz. Her şey başa. Şunu düşünüyoruz. Bunun içinde kaç tane var diye bakıyoruz. Eksi x oluyor sanırım. Eksi x ile x kareyi çarparsanız eksi x küp. Bunlar aynı olacak ki çıkarınca sıfır olsun. Bir de bununla çarpıyorum. Artı x. Topluyorum. Pardon, çıkarıyoruz. Zıttıyla topluyoruz. Bu gitti zaten. Çıkardığımız için, zıttıyla topladığımız için burası, pardon, bu x kare, bu x. Dikkat. Ne oldu? Ne oldu? Bu bunun aynısı olmadı. Bunu bununla işlem yapacaksınız. Bunu o yüzden yazmıştım zaten bu şekilde. Neden böyle oldu burada? X dörtlü terim yok. beşten direkt üçe düşmüş. Şart mı? Yok. Değil. O yüzden bunu özellikle yazdım. altı x karenin altında başka kimse yok. altı x kare devam. Eksi x olacak toplayınca dikkat. Eksi x, eksi iki x, eksi üç x, eksi üç. Devam ediyoruz. altı x karenin içerisinde bir x kare altı defa vardır tabii ki. Bölme sanırım burada bitecek. Bakalım. altı x kare eksi altı. Yine çıkarıyoruz. Gene bunlar gitti. üç x aşağıda x yok. O yüzden aynen yazıyorum onu. Eksi üç eksi eksi altı. Artı altı olacak. Artı üç olacak.
Bundan sonra bölme gençler devam edemez. Çünkü x birli bir terimin içinde x kareli terim olamaz. Zaten bir önceki sayfadan biliyoruz ki kalanın derecesi bölenin derecesinden daha küçük olacak. Önceki sayfada anlatmıştım. Gerçekten de kalanın derecesi birdir. Bölenin derecesi ikidir. Bölme kurallarına ve mantığa uygundur. Gelelim buraya. Burası çok önemli gençler. Burada çok önemli bir şey söyleyeceğiz. O da ne? Sadece kalan sorsaydık. Yine önceki sayfada yaptığımız gibi alalım bunu önümüze. Bölmüştük. Eğer bölüm sorsaydı bize. Bölüm bu biliyorsunuz. Sadece bölüm sorsaydı. Evet. Mecbur bölü, bölerek yapacaktık. Ama kalan sorsaydı bunların hiçbirine gerek yok deyip burada sıfıra eşitleyip denklem gibi bir sayı bulun, onu götürün yerine yazın demiştim. Dikkat. Denklem gibi çözün demiştim. Şimdi hocam aynısını yapalım o zaman. X kare eksi bir şuna bölecekmişiz. Eşittir sıfır. X kare eşittir bir. E hocam x kare bir ise x eşittir bir. Karesi bir ise x de birdir. Hatta eksi bir de olabilir. Artı eksi bir. E ne yapacağız hocam? X gördüğümüz yere artı bir mi yazacağız? Eksi bir mi yazacağız? Hiçbirini yazmayacağız. Gençler denklemi çözüp x bulmaya çalışmayacağız. Burası çok önemli. Aman dikkat. Burada denklem falan çözmeyeceksiniz. Yapacağınız iş şu. X kare eksi bir sıfır mı? Gönder biri, x kare birdir. Bitti. Burada bitireceksin. Amaç x'i bulmak değil. Amaç neyin yerine ne yazacağını bulmak. Bu arkadaşın yerine bu arkadaşı yazacaksın. X kare gördüğün yerlere bir yapıştıracaksın. X gördüğün yere değil. X kareler bir olacak. O yüzden mesela x üssü üç olduğu zaman buraya nasıl x kare yerine bir yazacağım hocam ben? X küpün x kare çarpı x olduğunu biliyorsun. Sen şunun yerine bir yazacaksın. Buna bir şey yazamazsın. Burada anlaşalım. X'e bir şey yazmayacaksınız gençler. X kareye bir yazacağız. O zaman madem bu böyleyse x beş. X beş dediğiniz şey x kare çarpı x kare çarpı x üssü bir değil mi? Evet. Yani oturup şuna hemen bir yazıp oh birin beşinci kuvveti bir, dört kere bir dört. Hayır. O zaman yanlış cevap bulmuş oluyorsunuz. X'e bir şey yazmıyoruz. Tekrar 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 söylüyorum. Burası bir. X kareye bir yazıyorduk. Bu x karede bir. Bu x hiçbir şey yazmayacaksın. Sonuç dört bir bir çarparsan gene dört. dört x.
X küp biraz önce örneğini vermiştim. X karenin yerine bir yazarsan bir x olacak. Başında eksi beş var. Eksi beş x. X kare içindeki x kareye bir yaptım. Bir tane x kaldı. Tek kuvvet oldukları için hep bir tane x kalıyor bakın. Ama buraya geldiğimiz zaman direkt x kare var zaten. bir yazarsam ortada x kalmadı. bir kere altı altı. Sabit sayıya geldik. Geldik buraya. Bakın x'e hiçbir şey yazamıyorum. X kareye bir yazıyorum ben. X'e hiçbir şey. Aynen o zaman. Eksi iki x eksi üç. Peki ne olacak bu? Böyle karman çorman bırakmayacağız. Düzenleyeceğiz tabii ki. dört x'ten beş x çıktı. Eksi bir x. Eksi iki x daha. Eksi üç x. altı eksi üç artı üç. Ne oldu? Bakın bakayım. Ne oldu? Aynısı zaten yoksa ya bunu ya bunu yanlış çözmüşüz demektir. Gördüğünüz gibi aynısı çıktı. Bunlar aynı. Sadece kalan sorduğu zaman bunu yapacağız. Kalan sorduğu zaman bu işlemler. Bu daha kısa sürer. Ama bölüm soruyorsa bize bunun sonucu ne? Çok nadir çıkar böyle soru. Yani bölüm sorulan soru nadir karşı. Genelde bizim karşılaşacağımız yüzde doksan doksan beş kalanla ilgili sorulardır. Ve bu şekilde yerine yazarak bulabilirsiniz. Üçüncü videoda, üçüncü videoda esas karşımıza çıkabilecek en zor soru tipleri, en e, ilginç soru tiplerini yapacağız.